Ejder'in oğlu geri döndü.
Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. İlk kan.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Koridorları temizle.
Mutluluk içimizde.
Bir düşmanı katlettin. Düşman katledildi.
Beni hiçbir şey korkutamaz.
Düşman katledildi. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Ölüm bile.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Koridorları temizle.
<laughs> Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Ani son. Takım arkadaşın katledildi. Bağlantı kesildi. Katledildi.
Geri çekilmek diye bir seçenek olamaz.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Küstahlığın affedilecek gibi değil.
Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Güçlü ve dürüst ol. Kahramanlar asla sözünden dönmez. Silahlan ve yanımda kal.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Beni hiçbir...
Düşman seri katile bağladı.
Daha fazlasını yapabilirdim. Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Geri çekil.
Kahramanlar asla sözünden dönmez. Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim. Ama içten içe öfkeliyim.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Saldır!
Sadece cesur yürekliler cennet semalarına uçabilir.
Geri çekil.
Sandığımdan daha güçsüzmüşsün.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Buraya kadar. Düşman seri katile bağladı. Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Bir şiir gibi huzurlu görünüyor olabilirim.
Bağlantı kesiliyor.
Ama içten içe öfkeliyim. Parlak bir gelecek. Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Silahlar sadece ve sadece korunmak içindir.
Düşman katledildi.
Beni durdurabilmek için en az bir ordu lazım.
Takımın bir kule yıktı. Katledildi. Saldır.
Daha fazlasını yapabilirdim.
Kuleniz yıkıldı. Geri çekil. Saldır.
Geri çekil ya da öl. Karar senin.
Düşman kaplumbağayı katletti. Geri çekil.
Kahramanlar asla sözünden dönmez. <laughs> Sandığımdan daha güçlüymüşsün.
Geri çekil. Düşman kana doymuyor. Saldır. Düşman seri katile bağladı. Geri çekil. Tamam.
Sadece mızrağım ve ben.
Saldır. Düşman kana doymuyor. Kuleniz yıkıldı. Düşman kendini aştı. Kuleniz saldırı altında. Düşman kendini aştı. Düşman katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Geri çekil. Kuleniz saldırı altında.
Geri çekil ya da öl. Karar senin.
Saldır!
Mutluluk içimizde.
Geri çekil. Geri çekil.
Beni hiç kahramanlar asla sözünden dönmez.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Bir kule yıktı. Geri çekil. Düşman ezip geçiyor. Geri çekil. Düşman 2'de 2 attı.
Sadece mızrağım ve ben.
Kuleniz saldırı altında. Yıkıldı. Geri çekil.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Düşman aman vermiyor. Geri çekil.
Daha fazlasını yapabilirdim.
Düşman katledildi. Toplan. Saldır. Düşman seri katile bağladı. Düşman lordu katletti. Geri çekil.
Silahlan ve yanımda kal.
Hala kazanabiliriz.
Kahramanlar asla sözünden dönmez.
Bozgu.